Atahan rompiendo.
Soluk resimlerde canlandı tüm ölü hayaller, artık düşünmüyor geçmişteki hayalperestler. Mutluluk çocuklukta kaldı saf düşünceler gibi. İnsan akıllanmaz kaybedinceye kadar kendini. Bir baktım etrafta hiç kimse yok benim dışımda. Suçum ağlamaktı içimden, gülmekse dışımdan. Asla dışlanmayacağım bir dünya hayal et. Sanki koskoca şehirde bir tek bendim hayalet. Yine mi kaldın aklımda, seni mi kırdım zamanla? Yine mi mahkum dört duvar, gece mi masum hatıra? Beni rüyanda hatırla, tabi bir şişe birayla, yanında bir dal sigara. Burada bitti elveda, arda kaldı hayallerde solan resmin ıslığı. Sanma atlatırsın korkularını resmin çığlığı. Şu aklımdan çıkmadı bir türlü bu resmin rüyası. Senin boynuna o kahrolası resmin günahı. Karanlıkta gözümü kapadım kaldım ruhlar arasında. Gözlerimden yaş akmazdı sebebi uykusuzluktan. Kaç günahla uğurlandın değil mi umrunda? Ben öleli çok oldu bak çalındı davul zurna. Bir inat ve kibrinle üstün gördün kendini. Egon körelecek yanarak ateşiyle kibritin. Hayali olan küçük yaşta çocuklardı her biri. Tecrübeyle zamanla hepsi oldu birer serseri. Dengesizleşir yol elinde sonunda sıratın. Arkamdan konuşun gelince suratıma sırıtın. Bilmiyorum kaç gece koşup anneme sarıldım. Dostlarımdan yediğim bıçaklarla doluydu sırtım. Sakın dokunma yüreğime yara yaparsın. Konuşman yetti sözlerin sanki keskin bir bıçaktı. Güvendim herkese sanırım anladım hatamı. Güvendiklerim bir Allah yerine paraya tapındı. Bir dakikalık ömürde kaldı son 10 saniye. Ruhlarımız çok sabırsız olmak ister tahliye. Kaç sahte namaz kıldın söyle gidip camide. Yemin ederim müstehaktır size ölmek canice. Yo yo canice. Canice.